Daha önce yapılmadıysa ilk yapan ben olacağım. Korkmuyorum. Gelmiş geçmiş en güçlü beş silahı ben döveceğim. Balık kafa kendi söyledi. Şafak avcılarının en iyi demircisi benim. He? Canım hocam, güzel hocam. Bugün patlamıyoruz, tamam mı? Neymiş? Küçük bedenle büyük silah taşınmazmış. Uzun olanlar göğü delermiş. Anlaşılan bugün de birilerini madara edeceğiz yine. Yüzlerce silah. Yalnızca başlangıç. Her silah kendi doğasını taşır. Şşş, sessiz ol ve hislerini dinle. İşi uzatmaya, döndürüp dolaştırmaya gerek yok. Dövüşeceksen dövüşelim. Silah kutsal dövülmez, sonradan kutsanır. İçindeki kirler arındırılır da öyle gerçek keskinliği ortaya çıkar. Çocukken en sevdiğim şey ocak başına kıvrılıp balık kafanın anlattığı efsaneleri dinlemekti. Bir zamanlar ilk diyarlarda göklere uzanan bir merdiven varmış. Onunla insanlar bulutların üzerine tırmanırmış. Üç kömür, yedi demir. Nefes sabit, alev dengeli. Yürek dingin, ateş yükselir. Kaç kere dedim silah döverken beni rahatsız etme diye. Silahım sağlam olduğu müddetçe yıkılmam. Sinirleniyorum. İnatçı demir ey başını. Çok çene çaldın. İlk darbe benden. Çifte hurda, çifte darbe. Bir daha. Bin darbeyle arındır kusurları. Tüm kirlerden arınınca kutsal keskinlik ortaya çıkar. Ey dağlar, emrime kulak verin. Beş silah gökleri delin. Hurda demirin yeri ocaktır. Balık kafanın dediği gibi biz şafak avcıları için bir çıkış yolu her zaman vardır. Bak bak, gün doğuyor bulutların üstünde. Sıcak demir gibi parlıyor. Ocağı körükle. Şekil ver. Kenarları bileyle. Alevi çağır. Suyla mühürle. Ve hazır. Beş silah teşrif etti. Silahların efendisi geldi. Beş silah salınsın. Silahlar ejdere dönüşsün. Fırtına kopsun. Mesai bitti. Eve dönüyorum. Ne olur bu akşam da mantı yemeyelim. İşte şimdi sinirlendim. Bir kere yetmezse bin kere dene. İnanıyorum, şu sonsuz dağların arasında bir çıkış yolu var, biliyorum. Eserlerimiz eşsizdir. Her vuruşta ustalığımız derinleşir.
Bir eser daha teslime hazır. Müşteri ne zaman gelir alır acaba? Sahipleri silahlarını seçtiği gibi silahlar da sahiplerini seçer. Çangan halkı da bir garip, ah, kaba bir silah isterler, ince ince işle derler. İyi dinle, silah konuşuyor. İnsanlar kural koymayı ve yasakları pek seviyorlar. Biz şafak avcıları böyle kısıtlamalara inanmıyoruz. Endişe etme, en iyi demirci bile ara sıra bir şeyleri patlatıyor.